Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Gene bir Book Off Süper Pazar'dayız.
Evet.
Gittikçe Tokyo'dan da uzaklaşıyoruz. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Çünkü Tokyo'daki ikinci el sektörü yalan.
Tokyo'dan uzaklaştıkça fiyatlar düşüyor arkadaşlar.
Yani. Evet.
Yakında bir yene falan bir şeyler bulmaya başlayacağız. Geçen yüz yene çanta almıştık.
O kadar bir o kadar bir yen biriktirdik. Bari harcayalım yani.
Bir yenlerle biriktire biriktire figür alacağım arkadaşlar. Şimdi içeri geçelim bakalım.
Evet.
Şu an e, şuradayız arkadaşlar. Yani benim resim olarak koymuş olmam lazım. Tokyo'dan gittikçe uzaklaşıyoruz gördüğünüz gibi.
Ama fiyat düşüyor.
Fiyatlar da ucuzluyor. Bizim için iyi. Biz zaten Tokyo'dan biraz dışında oturuyoruz ama Tokyo'dan da sık sık videolar gelecek.
Bu arada burası gelirken biraz gördük.
Merak etmeyin.
Burası daha çok Japonya'ya benziyor.
Evet, bayağı hani yollar Japonya yani.
Yer olarak.
Hadi bakalım gidelim.
Evet.
Direkt girişte Nintendo Switch'leri gördük. Bakalım burada fiyatlar nasıl? O Zelda, bak Zelda Edition yirmi bir ve Zelda Edition yirmi bir.
Benim bakmam lazım.
Fiyatlar gene aynı. on iki bin yen. İşte diğer Hobby Off'ta da bu fiyata bulmuştuk aşağı yukarı. Bunlar çalışan versiyonları gene on iki bin yene mevcut.
Aynen.
Şurada gene kutulu versiyonları da var. Zaten büyük ihtimalle bunların kutusu diye düşünüyorum. Tam olarak on iki bin yedi yüz dokuz hepsi. Aşağı yukarı aynı fiyat.
Aynen.
Burada şey Edition var bir tane.
Evet ama niye ona bakmadım? Çünkü light değil. Normal Switch'te benim ilgimi çok çekmiyor.
Evet, biraz pahalı. Burada bak şeyler var. Bunların oyuncakları var.
Evet.
Güzel. Bir şey gördüm herhalde. Sanki Isabel gördüm gibi. Bak bakayım. Yok, yanlış gördüm herhalde. Şurada Game Boy Advance S P var. Çok güzel bir konsol ama farkındaysanız Nintendo Switch'ten daha pahalı.
Evet, şöyle evet.
Fark ettin mi?
Şöyle buralarda da var.
Burada şeyler var. üç D S'ler, işte D S X-Touch'lar falan filan onlar var.
Evet.
Direkt girince konsollarla karşılaştık. Şurada P S P'ler var. Bunlar P S Vita herhalde. Evet, bunlar P S Vita on yedi. on yedi bin. Fiyatlar için arkadaşlar işte bu fiyatı, gördüğünüz fiyatı dörde bölerseniz yaklaşık T L fiyatı çıkacaktır. Ben bu videoları attığımda tabii ki kur değişiyor olabilir ama ortalama işte dörde böldüğünüzde kur fiyatı çıkmış oluyor. Aysu'nun en çok istediği oyunlardan biri Animal Crossing. Şu beş mi? Şu iki bin beş yüz olan ne? Bu ne bir tane? Bunu bir çevirelim. Bu ne bakalım. Bu fiyat şeymiş hani oyun beş bin, siz getirirseniz iki bin beş yüze sizden alırız diyor. Yani şey, Türkiye'de şey vardı, hatırlıyor musun? Bir tane ikinci el oyun satışçısı vardı. Hani böyle bine alıyor, iki bine satıyor diye adama kızıyorlardı.
Hı hı.
Burada da aynı oğlum işte iki bin beş yüze alıyor, beş bine satıyor. Çünkü niye? Bunun vergisi var, karı var, işte dükkanın kirası var, osu var, busu var. Böyle. Thrustmaster'ın pedal seti arkadaşlar. Ne olan doğunu bilenler biliyordur şöyle. Fiyat olarak da şöyle otuz beş bin yen, gene dörde bölersiniz. T L fiyatı çıkacaktır. PlayStation dört on yedi bin yen. Şöyle baktığınızda burada hasarlı şeyler var. Fiyatlar değişiyor tabii. Mesela şöyle sarı etiket falan filan varsa, buralarda detay yazıyorsa bu hasarlı demek olabiliyor. İyice detaylı bakmak lazım. Bu Dead or Alive, aa şey, bu arcade zımbırtısı. Burada gene hasarlı olduğunu düşündüğümüz şeyler var. Hasarı ne bilmiyorum tabii ki. İndirimli figürleri bulduk. Burada beş yüz elli yen, beş yüz elli yen. Bu neymiş? Bunu almış. Aysu?
yüz on yen mi?
Ah.
Şaka yapıyorsun.
Ah.
Dalga geçiyorsun.
Bir tane daha var ama bir tane daha gerek yok herhalde. Bir tane daha gerek yok herhalde. yedi yüz yetmiş yen. O yüz on mu yedi yüz yetmiş mi? Benim gözlerim mi bozuk ya?
Hayır, cidden yüz on yen bu arada, indirmişler.
Ah. Uma Musume. Ah yüz on yen al.
Aha, çok ucuz.
Ah. Aa bak bunu beş yüze görmüştük geçen dükkanda.
Evet. Bu da mı yüz on yen?
Aha yüz on yen. Ama ona gerek yok.
Dur bir bakayım şu güzel.
Bunu dokuz bin dokuz yüze indirmişler arkadaşlar.
Bir, bir. Bunu beğendim, üç yüz otuz yen çıktı.
Fiyatlara burayı bir kurcalayalım arkadaşlar.
Evet, biz bir kurcalayalım.
Burayı bir kurcalayalım. Hop şu da üç yüz otuz yen. At bunu da pakete. Korsanlar Kralı'nın düştüğü hale bakın arkadaşlar. yüz on yenlik figürün olduğu yerde satılıyor. Yani ne diyelim ki Korsanlar Kralısın ama düştüğün yer yani. Daha gerili beş dakika oldu ve aldıklarımız bunlar arkadaşlar. Ai'nin Barbie versiyonu.
Ama Japon Barbie'si.
İlginç. Şu arkadaki çok güzel duruyor. Ne olduğunu tam bilmiyorum ama çok güzel duruyor.
Evet.
Çekemedim düzgün.
on iki bin yen.
Çekemedim düzgün. Sylveon Family'ler çok pahalı arkadaşlar. Baksanıza çay seti takımı işte iki bin dört yüz. Küçücük oyuncak işte bin altı yüz falan filan. Bak şöyle bin sekiz yüz.
Ya Sylvian Sil Sylveon Family'nin koleksiyonunu yapmak istiyorum ama çok pahalı.
Bunlar her yerde pahalı. Bak bunlar beş yüz elli falan ama bak. Aha. Batarsın yani figürden daha pahalı bunlar.
Fi- e, sen yüz, yüz yene figür aldın yani.
Aa, baksana. Bu ne bir tane?
Pre Precure'daki peluş bu ama iki bin yen.
iki bin mi? Ne yaptın lan? iki bin dört yüz ne yaptın oğlum? Bu ne? Yuh, iki bin yen.
Ama saçlarına falan elle.
Çok iyi. Oha kocaman.
Evet.
Ama yani iki bin yen de çok. Şahane değil mi? Kaçsın sen?
Şahane.
yedi yüz yetmiş yen arkadaşlar. Bildiğiniz yedi yüz yetmiş yen devasa Charizard ve orijinal bunlar. Of çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey. Biz Tokyo'nun gittikçe dışındayız. bin beş yüz kırk yen. Daha da dışında böyle bayağı hani Tokyo ile alakası olmayan bir yerde var. Oraya gideceğim. Oradaki fiyatları çok merak ediyorum. üç beş video sonra da, sonra orayı da görürsünüz. Aa, Beyblade bin dokuz yüz seksen. Aa, hepsini istiyorum. Hepsini istiyorum. Şuradakilerin bak, şunların hepsini istiyorum. Çok güzel.
Buna bak. Çok güzel.
Şunu istiyorum. Bunu istiyorum. Çok güzel. Flareon kıyafeti giymiş. Abisinin kıyafetini çalan bebekler gibi.
Evet.
Şuna bak, dokuz yüz doksan yen. Oha, bu gachalardan çıkan yanlış hatırlamıyorsam. Bak burada demiştim sana açıkları var diye.
Yalnız çok tatlı. Çok tatlı.
Çok iyi.
Şimdi Vaporeon ne kadar?
bin üç yüz yirmi yen.
Tüh, üç yüz yirmi olsaydı ne gerek var? Bakın küçükler daha pahalı çünkü küçükleri fazla fazla biriktirebiliyorsun ama büyükler birikmiyor. İşte dokuz yüz doksan yenmiş. Neydi onun adı hatırlamıyorum. Flareon muydu? Yok, Flareon değildi. Neydi? O çimen olan neydi? Çok fazla gelişim var. Of, Pikachu'lara bak, şahane.
Bak.
Şahane Pikachu'lar. Aa, Eevee. Bingez minik Eevee. Of, şu Pokemon şahane ya.
bin yüz. bin yüz yen.
Pikachu'ya bak. Pikachu'ya bak.
Oha çok tatlılar.
Aa, ne kadar bu?
dokuz yüz doksan yen.
dokuz yüz doksan çok iyi. Aa, şurada şey de var. Uf, bütün Evolution'ları almak istiyorum ya.
Bu çok güzelmiş ama ya. Çok beğendim.
yedi yüz yetmiş yani. Bütün Evolution'ları almak istiyorum.
Allığına kurban.
Çok iyi. Beyblade'ler var. dokuz yüz doksan yen. Aa, Seawork. iki yüz elli lira falan arkadaşlar. Şahane. Bunlar benim neslimdeki Beyblade'ler. Aa, suluğa bak. Oha. beş yüz elli yen. Of, çok da çok güzel. Bu tut bir tanem.
Evet.
Almak isterdim ama şimdi kafası çok büyük ya, taşıyamam onu. Yoksa Japonya'da suluk şart arkadaşlar. Bu nasıl bunların arasına girmiş ya dokuz yüz doksan yene? Aa. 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 Bu ne?
Ne?
M-Dranzer. Oha. dokuz yüz doksan yen. Bu ne? Galeon. dokuz yüz doksan yen. Abi, abi. Aa. Please help me. Çocukluğum. Arkadaşlar ben Türkiye'ye gelmeden önce bunları sattım ve bunları ben satarken, şimdi piyasası öyle olduğu için kusura bakmayın. Dranzer'ı falan, bu, direkt bu Dranzer değil, başka Dranzer. E, bu M-Dranzer, farklı bir şey bu. Ben işte dört bin T L'ye falan sattım onları. Burada bedava lan. Galeon bende vardı bu arada. Galeon nerede? Dur, Galeon'u kaybettim işte. Var, ha, şurada. Vardı bende. İşte iki bin liraya mı ne sattım? Oha. Çok iyi ya. Lego şey fotoğraf makinesi. Bir tane Lego fotoğraf makinesi.
Gördüm. Gördüm gördüm.
Çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Burada Hot Wheels'lar var ama bunlar sanırım eski Hot Wheels mı bilmiyorum. Biraz eski göründü bana paket çünkü altmış sekiz iki bin üç yazıyor. üç yüz otuz yen. üç yüz otuz yen var şöyle, şu da üç yüz otuz yen, evet. Hot Wheels'lar üç yüz otuz yen, yani yaklaşık yetmiş beş lira falan filan gibi düşünebilirsiniz.
Ay.
Bakın ne bulduk. Pompon Puri ama Oshinoko ile anlaşmalı YouTuber olanlar.
Hani
Çok iyi. Aa, çok iyi, çok beğendim.
alsam mı acaba?
Aranızda model araba biriktirenler de vardır. Şöyle göstereyim. İşte bin yüz, şöyle dokuz yüz doksan. Tabii ki bunların çok daha pahalı versiyonları da var ama oh ne? Of, çok şahane, mükemmel. Bazı çok güzel şey. Aa, bu ne? Dur. Ha ha. Aa, Ram Rem işbirliğiyle araba.
Güzel. bin yüz yen. Hah, çok iyi. Acaba kontrolleri var mı? Full function. Oha çok iyi. iki yüz elli lira falan. Çok iyi. Burada figürler cidden ucuz arkadaşlar. üç yüz yen şu an bu figür. Şöyle üç bin iki yüze var. Gen bir Optimus Prime mı ne bu? Eski Optimus Prime yazıyor ama herhalde yeni bu. Fiyatını bilmiyorum. Bakayım fiyatın nerede senin? Bunda fiyatı göremedim. Bunda var mı? Fiyat niye takmadınız lan? Aa, bunu da yırtmışlar fiyatını. Fiyat görebilir miyim? on bir bin yen. Yuh, pahalıymış be. Şu kocaman figür ve efektli arkadaşlar şöyle. dokuz yüz yen. Yani iki yüz elli lira gibi fiyat. Bedava. Herhalde gördüğüm en ucuz JoJo figürü bu. Yani bu seriden beş bin yen ve cidden çok yani iyi bir seri. Karakter seriyi sevmesem de ucuz yani. Daha da ucuzlarını bulmaya başladım JoJo'da. Hani JoJo isteyen buraya gelsin resmen. Çok, bu ne abi ya? Çok uygun. Aa, kimi buldum? Shaman King'den hem de üç yüz yen. Aa, şu seri çok güzel. Bu seriden başka figürler de aldım ama bu seri cidden çok güzel. Hangi karakteri görürseniz görün ucuza alın. Bu ucuz değil, bin sekiz yüz ama şöyle bin yen, işte beş yüz yen civarında bulduklarımın hepsini alacağım. Yaklaşık bir saattir buradayız. Her yeri kurcalıyorum ve aldığımız figürler şimdilik bunlar. Birazdan size bunları daha detaylı gösteririm diye düşünüyorum. Ama temel olarak bunları aldık. Fiyatları da uygun. Zaten gösterdiklerim falan filan var. Şimdi bakmaya devam edeceğiz. Şimdi sizlerle beraber biraz bakalım neler varmış. Bu kim ya? <laughs> Çok güzelmiş. Bu kim?
Şey Marvel'dan herhalde.
Olabilir.
Geçebilir miyim?
Tabii. Şuraya bir bakalım ya. Harley Quinn var. Harley Quinn. Aa. O herhalde şeydi. Ska, e, neydi? Widowmaker falan mı? Widowmaker değil ya. Ne lan? Black Widow. Ha, okey. Karakterlerin adını unuttuk. O kadar çok karakter şey yapıyoruz ki adını.
Aa, bak iblis.
Çok ciddi bir iblismiş.
Evet.
Gerçek iblis dediğin öyle olur zaten.
Bence de.
Bakalım RAM ne kadar? dokuz yüz yen. dokuz yüz yen. beş yüz yen. dokuz yüz yen. dokuz yüz yen. dokuz yüz yen. Bu ne? Hangi animeden çıkaramadım. Sora diyor.
Aa, bu fark. Böyle bir figür var.
Aa, ne kadar o?
Aa, yedi yüz yen.
Yok kalsın, çok düz o. O benim sevdiğim karakter. Hachikuji bu şey, e, Shinobu bu arada. Bir yandan bakıyorum, bir yandan gösteriyorum size de. Şurada. Bu ne? Rinshima. Aa bak Aysu. Rin.
Ah ah. Ah, çok istediğim figür ama çok pahalı.
Evet, arkasında belki daha ucuzu vardır.
Hayır aynı.
Aynı mı? Bak şurada bir tane daha Rin var.
iki bin dört yüz o daha pahalıymış.
Hadi be. Normalde Rinler'in her şeyini alıyordum da her fiyattasını bu iki bin dört yüzde veremem.
O biraz kalın. O biraz pahalı arkadaşlar.
Ama üzdü ya. Tüh.
yedi yüz yen. Çok güzelmiş bu.
Ya Rin deyince akarsular duruyor bende biraz.
dokuz yüz yen, dokuz yüz yen. Şöyle ya alırım aslında dokuz yüz yenlikleri de ben böyle hani almışken bunları ya belki böyle kilotlu çoraplı falan alırım diye şey yapıyorum.
iki bin dört yüz yen ne kadar yapıyor? iki bin yen.
üç yüz yen.
iki bin yen.
İşte bin yen iki yüz elli lira beş yüz lira falan yapıyor bir tane, öyle düşün.
Ha.
üç yüz yen, yedi yüz yen.
Bu da mı Rin lan? Aa, çabuk bana şunu ver. Ne kadar?
Bekle.
Kesin o pahalıdır öyle paketliyse.
Bu böyle koyduklarına göre pahalıdır diye düşünüyorum. Bu, bu pahalı canım. Bu kesin pahalı. Bunun ucuz on bin yen.
on bin ya.
Onun ucuz olma ihtimali yok yani, belli. O merhaba ben pahalıyım diyor. Bunlar ne?
Git.
Gene Miku'lar. Her yer Miku arkadaşlar. Herkes kontrol etsin. Hepiniz Miku'sunuz. Miku olmayan kendini kontrol etsin.
Kalsın.
Yani Miku olmayan yaşamıyordur. Çünkü o kadar çok Miku'nun figürü var ki. Hani bir kere gördüğüm Miku'nun figürünü hani elli tane daha Miku gördükten sonra tekrar görüyorum. yedi yüz yen.
Aga be.
Arap Miku. Bakalım ne kadarsın Arap Miku. Bu neyden bir tanem ya? Rodicim diyor. Ama güzel duruyor. Güzel figürmüş.
Ya onu şey yaptım da.
Tanıdık mı?
Hani tanıdık değil öyle diyeyim yani.
Çantamıza sahip çık bir tanem. Full Metal Alchemist.
Abi nasıl pahalı olur Rinshima nasıl?
Şöyle bakalım neler var. Bu neymiş bilmiyorum ama güzelmiş. Arkada başka şeyler var. Şöyle sepetimizi alalım. Sumimasen. Sumimasen. Bu ne? Madoka Magica. iki bin yen. Aa, aa, aa.
Aa.
Madogatari, Monogatari ve Madoka Magica. Evet, şurada kilotlu çoraplı seriden var. Ne kadarsın? bin yen. Kilotlu çoraplı seri. Bu ne kadar? yedi yüz yen. Hop. yedi yüz yen. Figür fiyatları bunlar arkadaşlar ya. Ben size hatta bunların daha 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 ucuzlarını buluyorum gördüğünüz gibi. Mesela beş yüz yenmiş bu. Şöyle çıkartayım. beş yüz yenmiş mesela. Şimdi yeni bölgeye geldik. Burada Frierenler. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu karakter kim bilmiyorum. Bu kim ya? Tanıdık geldi. Burada Marin Takao var. Ben detaylıca birazdan bakacağım. Size detaylıca bakamıyoruz. Çünkü arkadaşlar çok fazla figür var. Bulduklarımı size göstermeye çalışıyorum ama yani aa, Artist Master Series iki bin yenmiş ama. Oo. Baksana bu kadar iki bin yen bir tane. Ama Artist Master Series.
No.
A M P.
Burada şeyler var. Şöyle. Şu figürü istiyorum. Bu figürü istiyorum. bin iki yüz yani istemiyormuşum. Burada Super Sonico'lar var. Bu ne? Sword Art Online'daki mi bu? Olabilir. Ah bu ne? Sen mi?
<laughs> Çok tatlı.
Hadi bakalım neler varmış arkadaşlar burada. Şöyle bir hızlıca geçelim sizle. Aa, Nakana Nino. Nanako. Bunlar dokuz kız kardeş aynı şeye aşık oluyor serisi.
Aa,
O Shalltear.
bu kız çok güzel.
Shalltear.
Aa, dokuz yüz yana buldum.
O kim?
Sevdiğim şey dedim ya.
Hero mu bu?
Nehir değil, sanatçı.
Ha, okey.
Aha. Ama Rin, Rin bulursam direkt satarım seni.
dokuz yüz yene. Burada şey var. Aa, bir tane üç yüz yen.
Aha, alalım.
Aa, al ay. Hatta bir tane daha bile var. Hatta bir tane daha bile var. üç yüz yene şey var. Şu var. Bundan aldık değil mi ya?
Ee, aldık.
Bundan aldık. Bundan diğer yerden aldık. Ya da onun başka figürünü aldık.
Bak şu var. yedi yüz yenmiş.
Yok yok, onu istemiyorum. bin iki yüz.
Aa, bak onun diğeri beş yüz yenmiş.
Aa, bunu da aldık. Bu biraz küçük mü? Aldık. Aa, dokuz yüz yen. Hmm, bunu aldık ya.
Bilemedim.
Bunu aldık ya. Bu arada. <laughs> Dur şimdi arkadaşlar, bir alışveriş yapacağız. Bir aldı verdi yapacağız. Çok güzel şeyler var. Çok güzel şeyler var. Normalde ben videoda alışveriş yapmayı sevmiyorum ama buralar çok büyük olduğu için sonradan bulamama şansımız var arkadaşlar. O yüzden şimdi alıyorum. Buralara birazdan detaylıca gireceğim. Albedo'lara. Şurada bin altı yüz yene Albedo'nun şeyi var. on iki inç bu ne?
yedi yüz yetmiş yene bulduğum şeye bak.
Aa, bu kanatlı hali. Aa, kanatlı Rem.
Aa, çok iyi.
beş yüz yen.